Mucize Ev'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Cici.
Ben Mumu. Maceraya hazır mısınız?
Bizimle birlikte muhteşem bir yolculuğa çıkacaksınız.
Bu arkamızda gördüğünüz kapılar bizi çok güzel yerlere götürecek.
E ne duruyoruz? Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hadi gidelim Mumu.
Başlayalım. Koş koş.
Merhaba, ben Z.
Merhaba, hayır, ben Z.
Hayır, ben Z.
Ben Z'yim, ben Z.
Hayır, ben Z'yim.
Z benim ve Mumu ile Cici'nin arkadaşıyım.
Tamam tamam, o zaman şöyle yapalım. Merhaba, biz Z ve Z.
Ve Mumu ile Cici'nin arkadaşıyız.
Biz Momo'yla Cici'nin arkadaşıyız.
Ben de Z'yim, o da Z. Evet, evet.
Bence evet.
Evet, evet.
Küçük tırtıl, küçük tırtıl,
Sekiz yumurta bir tane.
tırtıl kuyruğun yok. Bu tırtılın kuyruğu yok. Bizim de tırtılımız yok.
Aa.
Ben tırtılları çok seviyorum. Keşke bir tırtılımız olsaydı, ben onun kafasını severdim. Hmm.
Hmm, sana bir tırtıl yapmamı ister misin?
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten bana bir tırtıl yapar mısın?
Evet.
Oo, yaşasın!
Arkadaşlar birlikte tırtıl yapalım mı?
Ay evet evet evet.
Hem de evimizdeki malzemelerle çok güzel bir tırtıl yapabiliriz.
Aa, evet. Arkadaşlar siz de bu malzemeleri büyüklerinizden isteyebilirsiniz. Şimdi Cici sayacaksın değil mi malzemeleri?
Evet, malzemeleri sayacağım size.
Evet, evet. Şimdi hemen gidin, e, not alın, not alın, tamam mı? Not alın. Malzemeleri not alın.
Evet, malzemelerimiz çok kolay zaten Mumu. Bir tane peçete.
Peçete.
Bir tane pipet.
Pipet.
Bir tane çubuk.
Çubuk.
Bir tane bant.
Bant!
Bir tane yapıştırıcı.
Yapıştırıcı!
Ve makas. Ama makası kullanırken ne yapıyorduk Mumu?
Makas. Büyüklerimizden yardım istiyorduk.
Çok dikkatli olmalısınız.
Evet evet, çok dikkatli olun.
Ve birkaç tane de renkli kağıt.
Renkli kağıt! <laughs>
Evet. Şimdi öncelikle bir kağıda yaprak şekli çiziyoruz.
Yaprak şekli.
Evet.
Ben de buna böyle çizi, çizeyim. Evet, ben de çizeyim.
Tamam. O.
Oo. Oo, kocaman.
Hı hı.
Oo, evet. Çiziyoruz, çiziyoruz. Bu ne yaprağıymış?
Benzemiş mi yaprağı? Bak.
Evet, çok güzel. Ağacın yaprağı.
Evet. Bu şekilde bir yaprak çiziyoruz.
Evet.
Sonra bu yaprağı kenarlarından keseceğiz.
Evet.
Bu tırtılımızın yaprağı olacak.
Hmm.
Tırtılımızın yaprağı hazır.
Evet, yaprak hazır.
Sonra bir tane mendili çubuğun etrafına sarıyoruz. Bu şekilde. Gördün mü mumu?
Evet, gördüm.
Bak şimdi bunu böyle dolayacağım. Hop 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 hop. Sarıyoruz etrafına, sarıyoruz, sarıyoruz, sarıyoruz.
Çok güzel oldu. Of, oklava gibi, evet.
<laughs> Sonra kalan bu kısma yapıştırıcı sürüyoruz.
Evet. Güzel. Yapıştırıcı, yapıştırıcılarınızı kapatmayı unutmayın, tamam mı? Sonra kuruyor, kullanamıyoruz sonra. Evet.
Sonra peçeteyi yavaşça çıkartıyoruz.
Oo.
Tırtılımızın biraz rengi eksik. Renklendirelim mi?
Evet, evet, evet. Değişik değişik bir sürü renk olabilir.
Evet, kalemlerinizle üzerine küçük küçük benekler koyabilirsiniz. Ben yeşil ve siyah rengini yaptım.
Hmm. Yeşilli. Hem de siyahlı.
Yeşilli ve siyahlı. Evet.
Of, çok tatlı. Çok tatlı tırtıl oldu bu.
Sonra pipetimizi ufacık bir yerinden kesiyoruz.
Ha?
<laughs>
Ne fırladı.
Evet. Sonra bunu çubuğun içine geçiriyoruz.
Evet.
Sonra tırtılımızın başını çubuğa bantla yapıştırıyoruz.
Hmm, kaçmasın diye mi?
<laughs> Evet. Sonra kuyruğunu da pipetimize yapıştırıyoruz.
Ben yapıştırayım mı?
Evet, bana yardım edebilirsin.
Evet evet ben yapıştırayım. Bakayım. Evet. Çok güzel. Oho. Evet. Yapıştı. Yapıştı.
Güzel. Gördüğünüz gibi tırtılımız hazır.
Oynuyor.
Evet. Tırtılımızı yaprağın üzerine doğru yürütelim bakalım.
Yürütelim.
Hazır mısın? Hadi sen seslendir, ben yürüteyim.
Hazırım. Tır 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 yürürüm. Çünkü ben bir tır tır tırtılım. Tır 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 yürürüm. Çünkü ben bir tırtılım. Hmm.
Tırtılımız yaprağın üzerine geldi.
Ama Cici, bu tırtıl çok yalnız.
Hı.
Çok yalnız bir tırtıl oldu bu.
Hmm.
Yapayalnız bir tırtıl oldu.
E onu arkadaşlar yapabiliriz.
Arkadaşlar mı?
Evet, hem de çok daha basit bir yöntemle.
Aa, yapalım yapalım. Başka tırtıl mı yapacağız?
Evet.
Evet.
Bunun için çok kolay bir yöntemimiz var.
Nasıl?
Öncelikle birkaç tane renkli kağıda ihtiyacımız var.
Evet var, bizim kağıdımız var. Siz de kağıtlar.
Evet.
Renkli olmasa da olur mu?
Olur. Siz boyayabilirsiniz.
Olur, renkli olmasa da olurmuş.
Sen bunu eline al. Ben de bunu elime alayım.
Ben aldım bunu. Aldım.
Bunu incecik bir şekilde keseceğiz. Bak benim gibi sen de kesebilirsin. Makasın var mı?
Makasım yok. Senin makasını kullanabilir miyim? Teşekkür ederim.
Tabii ki. Ama dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Kağıdımızı bu şekilde kesiyoruz.
Evet, ben de kestim.
Güzel. Sonra kağıdımızı ikiye katlıyoruz.
İkiye katladım. Evet.
Sonra açıyoruz.
Açtım.
Sonra bu kalan kısımları ikiye katlıyoruz.
Burada böyle, tamam.
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Diğer tarafı da katlıyoruz.
Bu da evet çok güzel oldu. Evet evet.
Sonra hepsini birleştirip bir kere daha katlıyoruz.
Bir dakika, ben ötekini de katladım. Heh, evet, bir kere daha katladım. Hı.
Sonra...
Sonra bunu zarfa koyup mektup olarak gönderiyor muyuz?
Hayır Mumu. Böyle kesiyoruz.
Hmm.
Birazcık da burasından.
Bakayım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yeni bir tırtıl geliyor. Aa, bu tırtılın yüzüne bir de göz ve ağız çizeceğim.
Ben de keseyim tırtılımın kenarlarını.
Hadi kes bakalım.
Evet. <laughs>
Çok sevimli oldular.
Tabii siz bunları keserken yine hatırlatalım size. Büyüklerinizden yardım istemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Yapabildin mi?
Yaptım yaptım bakayım. Ay yapmışım, gerçekten yapmışım.
Bununla ne yapacağımızı biliyor musun?
Ne yapacağız?
Tırtıllara böyle küçük küçük üfleyerek beyaz tırtıla ulaşmasını sağlayacağız.
Ha, tamam.
Acaba kiminki önce gidecek?
Bence benimki gidecek.
Hadi bakalım.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım. Arkadaşlar siz de hazır mısınız?
Hazır mısınız? Bakın pipetlerinizi almayı unutmayın. Ağzımızla üfleyeceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Evet.
Cici, hüf de hüf.
Bence Mumu'nun hüfü daha iyi olacak.
Bence Cici'nin hüfü daha iyi olacak.
Hayır canım, Mumu püf dedi mi uçar gider.
Aha bak, Mumu yapamadı.
Mumu püf de püf. Allah.
Cici, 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 Cici.
Mumu, Mumu, Mumu.
Aha, Cici yaptı.
Tamam, neyse ne.
Ben bir...
Merhaba tırtıl kardeş.
Merhaba diğer tırtıl kardeş. Nasılsın tırtıl?
Hmm. Mumu bak bir serçe.
Aa, Aa, bir güvercin.
Aa. Aa, orada da bir karga var.
Evet. Aa, Cici, bu kuşların seslerini taklit edelim mi?
Olur, edelim.
Tamam, mesela ben başlayayım.
Başla.
Guguk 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 guguk.
Hmm. O zaman ben de kargayı yapayım.
Olur. Ben yine güvercin yapacağım. Guguk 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 guguk. Ya serçe de serçe. Çık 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 çık. <laughs> Bu kuşlar çok güzeller, çok güzel uçuyorlar. Ha, ama biz uçamıyoruz.
Keşke biz de onlar gibi uçabilsek.
Evet, ben çok merak ediyorum onlar nasıl uçuyorlar.
Acaba nasıl uçuyorlar?
Hmm.
Bir bakar mısınız acaba?
Tabii ki bakarız, buyurun.
Ben Hezarfen Ahmet Çelebi. Dünya üzerinde uçmayı başaran ilk insanlardan biriyim. bin altı yüz otuz iki senesinde yapay kuş kanatlarına benzeyen kanatlar yaptım kendime. Ve İstanbul Boğazı'nın bir yakasından öteki yakasına kadar uçtum.
Peki Hazarfen amca, biz kuşlar nasıl uçuyor çok merak ediyoruz. Bize onu anlatabilir misin?
Kuşlar çok hafif hayvanlardır. Vücutlarına göre kocaman kanatları vardır. Ve kanatlarıyla havayı kontrol edebilir ve gökyüzünde uçabilirler.
Hmm, teşekkür ederiz Hezarfen amca. Hop. Böyle.
Ama benimki o kadar gitmiyor.
Daha fazla hava üflemelisin Mumu.
Bence bu havanın gücü çok önemli bir şey, biliyor musun Cici?
Evet, bence de Mumu.
Evet evet. Havanın gücüyle ilgili bir deney yapabiliriz mesela.
Aa evet.
Yapalım mı arkadaşlar? Eğer yapalım diyorsanız hemen kollarınızı havaya kaldırın. Bakayım. Evet, kaldırdınız. O zaman deney zamanı.
Evet.
Haydi.
Deney zamanı. Hoppa.
Bakayım. Hmm, güzel güzel.
Hmm, sanki bir şey eksik gibi.
Ha evet.
Hmm.
Oldu mu? Oldu galiba. Evet, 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 evet oldu. Havanın basıncı ile ilgili bir deney yapacağız arkadaşlar size. Şimdi malzemelerimiz dedim, dediğim gibi biraz su, bir bardak, hı hı.
Su. Bardak.
Bir de kağıt.
Karton.
Karton kağıt.
Ya da renkli kağıtlar, evet.
Evet. <laughs> Şimdi ilk önce suyumuzu bardağımızın içine dolduruyoruz.
Vay.
Evet. Doldurduk.
Ama iyice dolması mı gerekiyor böyle? Ağzına kadar mı dolması gerekiyor?
Yani bence olabildiğince çok doldurmanız lazım. Çok taşırmayın, etraf birazcık sulanabilir.
Dikkatli olun o yüzden.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Şimdi ne olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Şimdi bu kağıdı böyle bunun üstüne koyuyoruz.
Evet, sonra?
Ve sonra elimizle böyle kapatıyoruz. Bardağımızı böyle çeviriyoruz.
<gasps> Vay canına.
Ve bıraktığımızda işte ha, ha,
Bravo sana Mumu. Demek ki hava kağıdı ittirdiği için su dökülmüyor.
dökülmüyor.
Vay canına.
Çok enteresan değil mi?
Harika. Mumu, ben de havanın itiş gücüyle ilgili bir deney yapacağım.
Efendim?
İki tane balon ve bir tane bardak.
Tamam. Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Öncelikle balonu bardağın içine koyuyoruz. Sonra bu balonu şişiriyoruz.
Oo.
Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Üç, iki, bir.
Ha, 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 düşmedi.
Evet, havanın itiş kuvvetinden dolayı bardak yere düşmüyor Mumu.
Vay canına.
Hadi sen de yap.
Ben de yapacağım.
Hatta birlikte yapalım.
Evet arkadaşlar, birlikte yapalım. Sizler de bir balon ve bir bardakla beraber bunu yapabilirsiniz. Evet evet evet.
Hadi.
Hadi.
Üç, iki, bir.
Ha, işte duruyor.
Evet. Bunlara bir isim koyalım mı?
Bence Z ve Z'ye soralım. Onlar bilirler, bunlara bir isim koyabilirler, evet.
Evet. Z ve Z, bunların ismi ne olsun?
Hazır mısın Z?
Hazırım Z.
Tamam. Ee, benim balonun ismi patlarsam feci patlarım balonu olsun.
Aa, ben de koyuyorum. Antrikot.
Benimkisi de şey olsun. Leblebi tozu balonu.
Aa, ben de patates diyorum.
Tamam, o zaman benimkisi de dönmeyen tekerlek balonu olsun.
Aa, o zaman benimki de araba olsun.
Benimkisi de evde oturan Z ve Z olsun.
Arkadaşlar, bugün masal bölümünde çok değişik bir şey yapacağız. Hazır mısın Cici?
Hazırım Mumu.
İlk önce masalımıza ritimle başlıyoruz.
Ritimle.
Evet.
Süper.
Ben başlıyorum, sen de katıl bana.
Tamam.
Ve sizler de ritmi yapmaya çalışın, tamam mı? Aynısını yapmaya çalışın. Evet, başlıyorum. Şarkıya giriyorum şimdi.
Hadi girelim Mumu.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
Aldım
onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Pır ederken
canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Minicik bir kuş ormanda yapayalnız kalmıştı. Sonra da camın bir tanesine öylece konmuştu. Sonra ne olmuştu?
Sonra kuş gitmiş bir güzel yemiş yemini, istemiş suyunu. Sonra bunları bir güzel yemiş, içmiş, uçmuş, uçmuş, uçmuş. Ye, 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 ye.
Bu yemi, bu suyu bir tane teyze vermiş. Bu teyze kuşu çok sevmiş. Tatlı kuş, cici kuş, pır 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 yaparken birdenbire canlanmış. Mini mini bir kuş, mini mini bir kuş,
mini mini bir kuş kondu.
Oh, evet, değişik oldu işte.
evet, Çok değişik bir tarzda müzik yaptık.
evet. Evet evet, hem müzik hem masal.
Evet.
Hmm.